Mozart'ın Türk Marşı dediğimiz eseri neden bu adı almış, hiç düşündünüz mü? Hepimizin duyduğunda tanıdığı bu eserin adındaki Türk kelimesi ne anlama geliyor? Mozart'ın Türk Marşı aslında Piyano Sonatı on birin üçüncü ve son bölümüdür. Orijinal adı ise Rondo alla Turca, yani Türk tarzı rondodur. on sekizinci yüzyıl Avrupa'sında Osmanlı kültürü, müzikten giyime kadar her alanda büyük bir ilgi görüyordu. Alla Turca yani Türk tarzı çok modaydı. Özellikle Yeniçeri mehter müziği Avrupalı bestecileri derinden etkilemişti. Güçlü davul ritimleri, zillerin parlak sesi, Mozart da bu etkiden nasibini aldı. Mozart bu Türk tarzı müzikleri kendi klasik formuyla birleştirip ortaya hem eğlenceli hem de şaşırtıcı bir eser çıkardı. Ne tam Türk ne de tam Batılı. Ama kesinlikle evrensel. Bu yüzden hala çalınıyor, hala seviliyor.